Herkese merhaba. Bugün muhteşem bir tarifle karşınızdayım. Kabak mezesi tarifiyle geldim. İştah açıcı, göz doyuran, kabak sevdiren güzel bir meze. Umarım sizler de videomu sonuna kadar beğenerek izlersiniz. Kabak yemeyen, kabak sevmeyen çocuk kalmayacak bu tarifle. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi meze tarifime başlıyorum. İlk olarak 2 adet kabak kullanıyorum. 2 adet kabağı ince ince halka şeklinde dilimledim. Malzeme sırası geldikçe hepsini teker teker söyleyeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu şekilde halka halka kabaklarımızı dilimliyoruz.
Kabaklarımı kızgın yağın içerisine aldım ve kızarmaya bıraktım. İyice kızarıncaya kadar bu şekilde pişireceğim. 2 adet kabak kullanıyorum. Tadı çok lezzetli olacak. Mutlaka denemelisiniz derim.
Tuzu eklememiştim. Kabaklar kızarmaya başladıktan sonra bir miktar içerisine tuz ekleyeceğim. Siz damak zevkinize göre tuzu miktarını ayarlayın. Kabak mezesi için bir kase yoğurt kullanıyoruz. 6 yemek kaşığı tepeleme yoğurt kullanacağım. Yoğurdun miktarını da siz ayarlayabilirsiniz ama bu tam ölçüdür. 6 kaşık kullanırsanız güzel lezzetli bir meze elde edersiniz. Yoğurdumun aroması için bir tatlı kaşığının yarısı kadar sarımsak tozu kullanıyorum. Siz bir diş olarak da kullanabilirsiniz. Ağzımıza gelmemesi için sarımsak tozu tercih ettim. Bu tercihe bağlı. Siz normal diş sarımsak da kullanabilirsiniz. İçerisine bir miktar da tuz ekliyorum. Yaklaşık yarım çay kaşığı kadar. Tuzumu da ekledim. 6 yemek kaşığı yoğurduma tuz, sarımsak, başka da hiçbir şey eklemiyorum. Şimdi bunu karıştırmıyorum sulanmaması için. Çünkü kabaklar soğuduktan sonra yoğurdunu ekleyeceğim. O yüzden bu şekilde bırakıyorum. Mezenin üzeri için 200 gram kıymaya ihtiyacımız var. 100'er gramlık olduğu için 2 adet kullanıyorum. Tavanın içerisine alıp güzelce kavuruyoruz.
Kıymalarımı tenceremin içerisine aldım. Kıymalarımı da güzelce kavuracağım. Kıymalarımın içerisine de az bir miktar tuz ekliyorum.
Kabakları piştikten sonra 10 dakika boyunca soğuttum. Şimdi yoğurdunu güzelce karıştırıyorum. İçerisinde sadece sarımsak tozu ve tuz var.
Güzelce karıştırdıktan sonra kabağın üzerine yoğurdumu dökeceğim. Yoğurdumu kabaklarımın üzerine alıyorum. Eğer çocuklarınız kabak sevmiyorsa bunu mutlaka deneyin derim. Kabak sevmeyen herkes bu tarife bayılıyor. Umarım sizin çocuklarınız da severek yerler. Kavurmuş olduğum kıymamı yoğurdun üzerine alıyorum. Şimdiden bile görüntüsü muhteşem, doyurucu bir lezzet. Kabak mezesi diyoruz ama yemek niyetine de gerçekten tüketebilirsiniz. Kıymamın tamamını kabak mezesinin üzerine aldım. Kabak mezemin üzerine dökeceğim, sosa geldi. Kızgın yağda pul biber ya da benim gibi toz biber kavurup üzerine dökebilirsiniz. Ben toz biber kullandım. Yağ miktarını soracak olanlarınız olursa yarım fincan yeterli. Yarım fincan sıvı yağın içerisinde biberimi kavurdum ve üzerine döküyorum. Görüntüsü şimdiden muhteşem. Yiyenlere gerçekten afiyet olsun. Kabak sevmeyenlere sevdirecek bir lezzet diyorum. Sadece 2 kabakla muhteşem bir şey. Kabak mezesi tarifim bu şekildeydi. Görüntüsüyle iştah açan, güzel, lezzetli bir meze tarifi. Her şeyin yanında, her yemeğin yanında kullanabilirsiniz. Ana yemek olarak da tüketebilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.